Sabah olmuş. Nasıl unuttum? Bugün bayram, bugün bayram. Bugün Ramazan bayramı. Yaşasın. Bol bol şeker ve çikolata yiyeceğim. Evlerden de para alacağım. İnşallah istediğim kadar para biriktirip istediğim oyuncağı alabilirim. Hazırlanayım. Kedim de uyuyor. Neyse uyusun o. İşte hazırım. Şimdi annemlerin yanına gidebilirim. Günaydın anne baba. Kızım kalktın mı? Daha erken biraz uyusaydın. Kızım saat daha 6, uyuyabilirsin. Evet tatlım, uyu istersen. Bak çok uykunu alamamışsındır. Aa, ben uykumu aldım. Bugün bayram. Bayramlaşalım. Ay benim tatlı kızım ya. Büyümüş de bayramlaşıyormuş. Canım benim. Bayramın mübarek olsun. Benim senin de. Ne bayramlıyım güzel kızımı. Babacığım bayramın mübarek olsun. Sağ ol bir tanem, senin de. Benim. Sana bir harçlık vereyim. Sağ ol baba. Kızım bekle, hemen cebimden çıkartayım. Bakalım kızım, 50 TL sana. Teşekkür ederim baba. Teşekkür ederim anne baba. Bir şey değil. Bugün kimlere gideceğiz? Anneannemlere gideceğiz. Dayına gideceğiz. Sonra diğer akrabalara gideceğiz. Yaşasın, kuzenlerime gideceğim. Anne ben odama gidiyorum. Biz kahvaltımızı yaptık da sana da bir şeyler hazırlayıp getiririm odana. Anne ya burada yerim ben. Odama şimdi dökerim ben. Canım masaya geçsen. Onun verdiği parayı bırakayım da odama. Öyle geçerim. Kızım. Bırakayım. Kaç lira param olacak? Oyuncak alırım belki. İnşallah dedemler 100 TL verir. Ah, kartopu seni unutmuşum. Acıktın değil mi? Hemen mamanı getireyim. Mama da verir misin? Kedim acıkmış da. Veririm kızım. Bakalım. Teşekkür ederim anne. Senin yemeğini hazırladım. Topuna balığını ver de yemeğini yersin kızım. Anne ben kedinin mamasını verip hemen geliyorum. Meow, meow. Verdim kartopu. Al bakalım.
Benim kartopu neyse ben de yemeğimi yiyeyim. Geldim anne. Yemeğini ye de birazdan gideriz. En sevdiğim şeyleri hazırlamışsın anne. Teşekkürler. Bir şey değil. Afiyet bal şeker olsun. Bir de sandviçimi yiyeyim. Ah, yemeğim de bitti. Eline sağlık anneciğim. Kızım odana gidebilirsin. Anne zaten ben hazırlandım. Giderken beni çağırırsınız. Tamam kızım, birazdan çıkarız. Yaşasın, tamam baba. Kartopu bitirdin mi yemeğini? Ay tatlışım benim. Neyse ben bunu mutfağa getireyim. Ben kartopunun tabağını mutfağa getiriyorum. Teşekkür ederim kızım. Değil anne. Çok sıkıldım. Ben de en iyisi gidene kadar laptopuma bakayım. Vişne mesaj atmış. Bakalım ne yazmış. Ramazan bayramımı kutlamış. Ben de onunkini kutlayayım. Diğer arkadaşlarımın da Ramazan bayramını kutlayayım. Atayım. Filoyu atayım. Simliği atayım. Öğretmenimin de bayramını kutlasam mı acaba? Değil ya. Sorun olmaz. Tamam. Hazırlan hadi gidiyoruz. Hazırlan hadi gidiyoruz. Babam çağırıyor. En iyisi laptopumu kapatayım da zaten hazırlanmıştım. Tamam. Koyayım. Tamam. Zaten hazırlanmıştım. Babamın yanına gideyim. Değil baba. Arabanın anahtarını alıp geliyorum. Kızım biz kapıya çıkalım. Ne? Dur aldım canım. Hey çıktınız mı? Ben de çıkayım. Gel kızım. Anne. Babam gelsin de arabaya binelim anne. Geldim. Kapısını açayım. Arabaya binebilirsiniz. Artık çift kapılı bir araba al ya. Tek kapılı bir arabaya binmekten sıkıldım. De bineyim. Ben de oturayım. Ellerinizi bağladınız mı? Bağladım canım. Ne bağladım baba. O zaman gidiyoruz.
Geldik, artık inebilirsiniz. Ben arabayı park ederim. Baba kapıları açar mısın? Açayım kızım. Açtım kızım. Tamam, buraya çekebilirim. Kapıları açıp inebilirim. Arabayı da kilitleyeyim. Açtınız mı? Basayım baba. Torun Bey. Kızım da damadım gelmiş, torunum gelmiş. Hoş geldiniz. Hadi gelin. Bekleyin. Hadi gelin bakalım evlatlar. Anneanne. Ramazan bayramın mübarek olsun. Al torunum. Öpeyim seni anneannem. Al torunum, hadi içeri geç. Neden içeride? Anneanne. Dede. Gel paranı vereyim. Sağ ol dede. Bayramın mübarek olsun. Hadi kızım, ben hemen senin paranı vereyim, dur. Koymuştum oraya paranı. Bakalım 50 liran kızım. Teşekkürler dede. Teşekkür ederim dede. Bir öpeyim seni. Koltuğa oturayım. Parayı daha cebime koyarım. Geldiniz. Hoş geldiniz. Bulduk anne. Anne. Evet. Bakalım. İşte anne, iyiyim. Gel anne, seni bir öpeyim. Bayramın mübarek olsun. Evladım. Ben de öpeyim anne. Teşekkürler yavrum. Bayramın mübarek olsun anne. Kızım hadi içeri geçin. Baba. Hoş geldiniz evladım. Baba bayramın mübarek olsun. Evladım sağ ol. Hoş geldin damat. Hoş bulduk baba. Ben de öpeyim seni. Bayramın mübarek olsun baba. Evlat senin de. Evlatlar, ben de size kolonya dökeyim. Bakalım dök. Tamam. Al bakalım kızım. Anneanne. Siz de alın bakalım. Teşekkür ederim anne. Su dökeyim damat. Al bakalım damat. Teşekkürler anne. Oturun bakalım, ben de şunu yerine bırakayım. Tamam. Çocuklar ne var ne yok? Baba aynı bildiğiniz gibi. Ne yaptınız görüşmeyeli? Annenle Kavga edip duruyoruz işte. Şeyime karışıyor kendisi. Aa şuna bak. Bir de beni şikayet ediyor. Ayıptır ayıp. Torunum dersler nasıl? Dede. Sınav vardı. Ondan 100 aldım. Benim torunuma. Benim yavrum. Aa Pamuk ben sana para vermedim. Vereyim de vereyim sana para. Aa, anneanne gerek yoktu. Verdi ya. Ya bu da anneannenin parası. Giysi miysi alırsın. Teşekkür ederim anneanne. İstediğim oyuncağı alabileceğim galiba. Mı? Kızım ben kitap al diye verdim bunu. Bir sürü oyuncağın var zaten. Ne yapacaksın sen? Anneanne. Neyse, teşekkür ederim anneanne. Yavrum. Bu da hemen cebime koyayım. 150 liram oldu ne güzel. İstediğim oyuncağı alabileceğim galiba. Allah dayım da teyzem de iyi para veriliyor. Aa, onlar nerede kaldı ya? Ablamla abim gelmeyecek mi anne? Onlar da yoldalar işte. Geliyorlarmış şimdi aradım. Anne. İnşallah kuzenim de gelir. Bu ne heyecan? İyi ki kuzenim de gelecek. Gel galiba. Anneanne. Hoş geldiniz dayı. Hoş geldiniz. Yenge. Sen de hoş geldin kuzen. Hoş bulduk. Gel kuzen. Sen nasılsın? De iyiyim işte. İyi teyzem nerede?
Yolda geliyormuş tatlım.
İçeri girin. Bey gidelim. Buyurun canım. Tekrardan hoş geldin kuzen. Hoş bulduk. İyi bayramlar. Sizi öpmedim. Bayramlar dayı.
Kuzum.
Seni de öpeyim yenge. Bayramlar yenge. Bayramlar kızım. Ben size sandalye getireyim. Koyalım. Hoş geldiniz bakalım. Merhaba babaanne. Bayramın mübarek olsun. Gel öpeyim. Hadi yavrum. Durun. Bu da bayram harçlığın dedemle bizim. Teşekkürler babaanne. Bunu hemen cebine koyayım.
Merhaba anne, bayramın mübarek olsun. Öpeyim.
Evlat. Öpeyim anne. Bu arada bayramın mübarek olsun. Al gelin. Bayramlar baba. Bayramlar gelin. Öpeyim.
Merhaba baba, iyi bayramlar. Al evlat. Size de iyi bayramlar da.
Sana da. Oturun, ayaklarınız yorulmuştur. Tamam anne. Buraya oturayım.
Yok, sana harçlık vereyim.
Dayı hiç gerek yoktu.
Bakalım.
Aa, hem de 100 lira verdi. Teşekkür ederim dayı.
Değil tatlım.
Yengemle ben oyuncak almıştık. Al bakalım. Teşekkürler dayı. İlk başta şunu bir cebime koyayım da. Acaba ne aldın dayı? Çok merak ediyorum. Oyuncak almıyorsun. Hep başkalarını alıyorsun baba.
Kızım bir şey mi dedin?
Yo. Yanlış duymuşsundur baba. Ben oturayım. Açıyorum. Hem de 2 tane almışsın dayı. Benim almayı istediğim oyuncaklar. Teşekkür ederim. Ben en iyisi bunları koyayım. Erken oyuncakları alırım. Tamam.
Adam bana hediye almamış ama para da vermedi.
Biz de verelim Işıl'da para. Dur ben vereyim. Dur ya, rezil olacağım yoksa.
Gitme. Bak.
Kendim enişte.
Sana harçlık vereyim.
Oo.
Bakalım.
150 lira. Yaşasın. Teşekkür ederim enişte. Teşekkür ederim hala.
Bir şey değil, al sen bunları. Bunları cebime koyabilirim. Koydum. Ay Allah'ım, ben ne şanslı bir minişim ya.
İnşallah halam da güzel para verir ya. Nerede kaldı halam ya? Ay, oyuncaklarım çok güzel. Ay, acaba orada ne oluyor? Bakayım en iyisi. Hoş geldin teyze. Bulduk canım. Da teyze, bu elindekiler ne? Bunlar mı? Bunları ışıldakla sana aldım. Yine hediye, yaşasın. Teşekkür ederim teyze. Bana yardım et de içeriye gidelim. Herkese iyi bayramlar. Bayramlar, hoş geldin. Geldin hala. Hoş bulduk Işıldakçım. Önce hediyenizi vereyim. Pamuk, bu senin. Bu da senin Işıldakçım. Ben de şuraya oturayım da açın hediyenizi.
Çok merak ediyorum.
Güzel. Bakalım. Açayım. Çok güzel, hem de makyaj yapmış.
Her zaman istediğim oyuncak.
Teşekkür ederim teyze. Güle oyna. Sen seninki ne? Bir de çok güzel bir maymun. Teşekkür ederim hala. Güle kullan tatlım. Size şeker, çikolata dağıtayım.
Bu arada ikinize harçlık vereyim. Alın bakalım harçlıklarınız. 100 lira. İyi param oldu. Allah, 100 lira mı? Teşekkür ederim. Değil, hadi alın bakalım. Koyayım. Koyayım cebime. Diğer paralarımın yanına. Paramı cebime koyayım. Aa, bu arada teşekkür ederim. Teşekkür ederim teyze. İyi kullanın. 3 tane oyuncağım oldu. Ben size çikolata vermeyi unuttum. Hemen vereyim. Alın bakalım, ikinize yetecek dev çikolata.
Oo, ne kadar büyük çikolata. Hiç hayatımda bu kadar büyük çikolata görmemiştim. Sağ ol babaanne.
Alın anne. Olsun kuzularım. Birlikte yiyelim.
Çok güzelmiş. Ya hem de içinde Nutella var. Dev bir fındığa benziyor. Evet ya.
Şimdi yemeyin çocuklar, karnınız ağrır. Yesin çocuklar, bugün bayram. Anne, hasta olurlar. Hiçbir şey olmaz. Anne.
Hepsini yedik, inşallah karnımız ağrımaz. Evet kuzen ya.
Harikaydı ya.
Bayramlar böyle olsa keşke. Hadi oyun oynayalım.
Bak kuzen, benimkiler bunlar. Seninki o. Paylaşalım birazcık. Benimkileri karıştırmayacağız, tamam mı? Tamam kuzen.
Hadi oyun oynayalım ya.
Ya kanka, ben başka bir karakter seçebilirim buradan, değil mi? İstediğini seç kuzen. Ama kaybolmasın, biliyorsun. 3 tanesi benim ya. Bir şey olmaz, merak etme. Bunu seçtim. Şunu seçtim. Bir tane daha seçelim. Ben bu tatlış kediyi seçeceğim. Bunun da bana kaldı. Zaten ben maymunu seçmek istiyordum. Bayramlar. Bayramlar.
Bayramlar.
Bayramlar.